Resimli yemek tariflerine hoş geldiniz. Bugün ben sizlere kıymalı börek yapacağım. İsterseniz nasıl yapıldığını hemen geçelim. 1 su bardağı suyum var. 1 çay bardağı sıvı yağ. 1 tane yumurta. Şöyle bir karıştıralım. Yavaş yavaş unumuzu ekleyelim. 1 paket kabartma tozum. 1 çay kaşığı da tuzum var. Şimdi hamurumuzu yoğuralım. Hamuruma 4 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un kullandım. Un oranı değişebilir. Buna lütfen dikkat edelim. Şimdi isterseniz bezelerimizi almaya başlayalım. Şöyle küçük küçük bezeler alacağım. 1 çay bardağı unum var. 1 çay bardağı nişastam var. Şöyle bir harmanlıyorum. Yeterli gelmezse tekrar ilave ederiz.
Oklavamızı hafifçe saralım. Büzüştürelim. Ve açalım. Açtıktan sonra şöyle hafif toparlayalım. Hafif yağ damlatalım. İç harcımızı koyalım. Peynir kullanabilirsiniz, ceviz kullanabilirsiniz, ıspanak kullanabilirsiniz, patates kullanabilirsiniz. Bu sizlerin tercihleri arasında. Üstünü şöyle kapatıyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde. Ve büküyoruz. Kendi ekseninde ve diğer taraftan şöyle büküyoruz ve daire şekli veriyoruz. Tepsimize yerleştiriyoruz. Böreklerimizin üzeri için bir tane yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı da sıvı yağım var. Onları birbiriyle karıştırdım. Şimdi sürüyorum. İç harcım olarak da kıyma kullandım. Kıymayı da ilk olarak yağda biraz kavurdum. İçerisine bir baş soğan ekledim. Kavurmaya devam ettim. Video çok uzun oluyor dediğiniz için kıymasını, kavurmasını göstermedim. Bu da gereksiz bir bilgi oldu. 170 derece alt üst ayarda pişirelim. Gördüğünüz gibi kıymalı böreğimiz hazır. Umarım tarifimizi beğenirsiniz. Abone olmayı ve değerli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İçinde böyle. Gayet lezzetli olmuş. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. Eğer mayalıyı sevmiyorsanız rahatlıkla kabartma tozu yapabilirsiniz.